İlk önce arkadaşlarımı kutluyorum. Futbolcu kardeşlerim gayet güzel mücadele örneği verdiler. İstenilen pozisyonları da yaptılar. Birinci golü bulduktan sonra ikinci golü de bulabilirdik ama olmadı. Maçın başında da söyledim. Biz bu lige renk katmaya geldik. Bizim bir hayallerimiz var. Bu hayaller doğrusunda inşallah her maç üstüne koyup bu ligde Başarılı olmak istiyoruz ve de seneye de Avrupa Kupalarına gitmek istiyoruz. Oyuna gelince istediğimiz gibi her türlü oyun planlarını uyguladık. Birinci golü bulduktan sonra ikinci golü bulabilseydik oyun çok daha farklı olabilirdi. Ee, tabii ki Gaziantep'in de, de pozisyonları var. Kalecimizin iyi gününde olması e, ee, rakip takımın kalesinde iyi günde olması maçı beraberliğe getirdi. Foi um jogo aberto, começamos bem, depois levamos um gol no corner, Segundo gol, segunda parte, levamos outra vez do lançamento. Eu não compreendo como meus jogadores não estão concentrados nestes momentos O que pode fazer? Esta não, não pode não pode treinar. Eu, eu dei o marcasco, tudo, eles não respeitaram. Agora, quem vai sofrer é o clube, é o treinador. Acho que também tamanho dos jogadores, mas não podes fazer este souvenir para eles, porque. também uma equipa boa, uma equipa que joga, jogou futebol. Campo também está tá muito difícil, foi um adversário mais para nós. Voltamos no jogo, 2 a 1, um, não podes perder três pontos. É. Ya oyuncularım bence maçın ilk yarısına çok iyi başladılar. Yakaladığımız fırsatlar da vardı. Ama ben oyuncularım maçtan önce de analizlerde söylemiştim, Duran toplarda etkili bir takım olduklarını söyledim. Söylediklerime uymadılar. Kornerden gol yedik ilk golü. Daha sonra yani bu karşı takım için de geçerli ama e, her iki takım için de geçerli bu zemin saha zemine. İki takımı da zorladı. Son dakikaya kadar mücadele ettik ama maalesef son saniyelerimiz gol Hepimiz üzdü. İki puan kaybettik buradan. Takım, kulüp, oyuncular, hoca, herkes şimdi bir hafta bunun acısını çekecek. Soru var mıydı? Teşekkürler. Teşekkür